Taş Kağıt Makas'ta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Umut'un aldığı kötü haber sonucunda babasının ölmüş bedeniyle mi karşılaşacak? Gerçekten muhteşem bir dizi bizleri bekliyor. Sahneler bizleri bekliyor olacak. Umut'un babası ölmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Umut mutlu olsun ve babasını bir an önce cezaevinden çıkarsın isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Umut'un aldığı kötü haber babasını teşhis mi edecek yoksa arkadaşlar ölen kişi farklı bir isim mi? Evet arkadaşlar, babası ölmedi Umut'un. Ölen kişi farklı bir isim ama Umut tabii ki de teşhis edene kadar ecel terleri dökecek. Efsane sahneler Taş Kağıt Makas'ta bizleri bekliyor. Böyle bir dizi önümüzdeki sezonda da devam kararı alacak gibi gözüküyor. Çünkü reytingleri bayağı bir yükseldi dizinin. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Bu dizinin reytingleri yükselir diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oldu. Detaylar geldikçe de ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.